Bu dersimizde yeni doküman açmayı öğreneceğiz. Yeni doküman File menüsünden New ya da kısa yol olarak Ctrl N komutu ile açılır. Çalışmamıza isim veriyoruz. Çalışmamızı açarken mutlaka bir isim girme alışkanlığı edinmeniz, belgeyi daha sonra yeniden açmak ve kullanmak için önemli olacaktır. Yapacağımız işe göre profiller bulunmaktadır. Bunlar: Print, baskı standartları uygulamalarına göre hazırlanmıştır. Web, web uygulamaları standartlarına göre hazırlanmıştır. Mobile and Device, cep telefonları gibi mobil elektrik cihazların uygulamalarına göre hazırlanmıştır. Video ve film, video ve film uygulamaları standartlarına göre hazırlanmıştır. Biz print seçiyoruz. Sayfamıza isim verdikten sonra yapacağımız ilk iş, sayfa sayımız yani artportumuzu belirlemek olacaktır. Artportumuz 3 olsun diyelim. Artportun yanındaki karelerden sayfalarımızın nasıl dizileceğini belirleriz. Yan yana mı, alt alta mı, ne istiyorsak onu seçerek belirliyorsunuz. Sayfamızı yani artportumuzun arasını 10 mm yapıyoruz. Sayfa ölçülerini ister uluslararası sayfa ölçülerinde, ister custom olarak istediğim değeri veririm. Çalışacağım belgeyi santimetre, milimetre olarak istediğim şekilde açarım. Bu ayar genel ölçü ayarıdır. Preferences bölümünden yapılır. Preferences ayarı ne ise yeni belge ona göre açılır. Burada milimetre olarak ayarlanmıştır. Preferences ayarlarını Preferences dersinden izleyebilirsiniz. Sayfanın dikey ya da yatay olması şu gördüğünüz ekrandan sağlanacaktır. Bleed anlamı taşma payı olup genelde değeri minimum 3, maksimum 5 olmalıdır. Baskıya gidecek çalışmanın taşma payı hesap edilmesi gerekmektedir. Bu yüzden çalışma taşma payı hesap edilerek bir miktar büyük tasarlanır ki tasarım baskı sonrasında kesildiğinde kenarlarında beyaz alan kalmasın. Bleed yapılacak işe göre gerekli olan çalışmalarda kullanılır. Advanced bölümünden renk modları Color Mode, piksel tabanlı görüntülerin hangi çözünürlükte dışa aktarılacağı ise Raster Effects ayarları ile belirlenir. Belgenin standart görüntüleme tipi ise Preview Mode bölümünden belirlenir. Print profilinde sayfa açacağımıza göre renk seçeneği CMYK olmalıdır. Ancak dijital ortamda web için yapılacak bir çalışma olsaydı RGB kalabilirdi. Baskı kalitesinin yüksek olması için Raster Effects ayarımız 300 ppi, Preview Mode ise Overprint seçilir. Tüm ayarlar yapıldıktan sonra OK'ye basar ve çalışma alanımızı açarız. Yeni belgemizi nasıl büyütüp küçülteceğimize bir bakalım. Belge üzerinde görüntüye PC kullanıyorsanız Ctrl, Mac kullanıyorsanız elma tuşu ile yakınlaşabilir ve uzaklaşabilirsiniz. Toolbox'taki büyüteç ile sayfayı istediğimiz kadar büyütebilir. Alt tuşuna basarak büyüteçteki artı işaretini eksiye dönüştürebilirsiniz. Böylece sayfanızı istediğiniz kadar küçültebilirsiniz.
Aynı şekilde klavyeden Ctrl ve Spacebar tuşu ile artı işaretine ulaşır ve sayfayı büyütür. Ctrl, Alt ve Spacebar tuşu ile ise eksi işaretine ulaşır ve sayfayı küçültürsünüz. Sayfayı büyütüp küçültmek için bir başka yol View penceresinde Zoom In, Zoom Out, Fit Artboard in Window, Fit All in Window komutlarından oluşmaktadır. Fit Artboard in Window komutu ile yalnızca çalıştığınız alanı ekrana sığdırabilir. Fit All in Window komutu ile ise bütün pencereyi ekrana sığdırabilirsiniz. Bu komutların kısa yolları yan kısımlarındadır. View menüsünden ya da kısa yol komutlarını ezberleyip klavyeden çalışabilirsiniz. İyi dersler.